Sezon başında Fransa'nın Bastia takımından 5.50 milyon euro karşılığında Trabzonspor'a transfer olan Christ Inao Oulai performansıyla dikkatleri üzerine çekmeyi başardı. Afrika Uluslar Kupası nedeniyle Bordo Mavililerden uzak kalan genç oyuncuyla ilgili Fransız basını çarpıcı bir transfer iddiasında bulundu. Foot Mercato'da yer alan haberde özetle şu ifadeler kullanıldı: Christ Inao Oulai, Trabzonspor'a transfer olarak mali rahatlama sağladı. Ancak Türkiye'ye geliş süreci, 4 maçlık ceza nedeniyle gecikti. İlk maçına Fatih Karagümrük karşısında çıkıp iyi bir performans sergileyen Oulai, takıma adapte oldu ve düzenli olarak ilk 11'de yer aldı. Orta saha oyuncusu, box to box özellikleriyle dikkat çekiyor ve Trabzonspor'un şampiyonluk yarışındaki iddiasına katkı sağladı. Oulai'nin performansı, büyük kulüplerin ilgisini çekti. Bayern Münih, Manchester City ve Manchester United gibi kulüpler, oyuncuyu izliyor. Trabzonspor, fil dişili oyuncu için en az 40 milyon euro talep ediyor. 8 Kasım'daki Alanyaspor maçında hayal kırıklığı yaratmasının ardından teknik direktör Fatih Tekke, onu savundu. Oulai, Fildişi Sahili milli takımına çağrıldı ve Afrika Uluslar Kupası'nda sürpriz bir oyuncu olma potansiyeline sahip.